Herkese merhaba. LC WAİKİKİ videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine yazlık kıyafetlerin, pantolonların olduğu bölümdeyiz. Hemen hemen zaten artık kışlık kıyafetler çok az var. Böyle mevsimlik ve çoğunluk olarak da yazlıklara geçilmiş durumda. Bir elbise var. Başlıyoruz onunla. 159 liraya düşmüş kısa bir elbise. Böyle yine bir elbise. Yine yazlık pamuklu. Fiyatına da bakalım. 200 liraya düşmüş, 250 liradan. Bu turuncu elbise de 300 liraya düşmüş. Tok bir kumaşı var. Böyle kolları lastikli. Tunik olarak da kullanılabilir. Böyle mini çantalarla kombin yapılabilir. 200 lira bu arada çanta. Ayakkabı da 300 lira. Böyle kombin yapılabilir kıyafetleri aynı bölüme koymuşlar. Ayakkabısıyla, çantasıyla, pantolonuyla birlikte. Bu keten pantolon 250 lira. Böyle üzerine de yine gömlek var. Gömlek de 300 lira. İşte o ayakkabıyla ve çantayla kombin yapabilirsiniz. Şurada elbiseler var. Sizlere onları da göstermek istiyorum. Böyle rengarenk yeni sezon elbiseler. Elbisenin fiyatına bakalım. 400 lira. Böyle boydan da göstermiş oldum. Böyle pembe bir elbise. Bu elbisenin fiyatına da bakalım. Yine pamuklu. 359 liraya düşmüş. Böyle beli bağlamalı uzun bir elbise.
Burada da yeşil ve turuncu renkler var. Yine kombin yapılabilir bir çanta konulmuş. 450 lira. Bu hasır çanta çok güzeldi. Bu elbise de 329 liraya düşmüş. Böyle yeşil gömlek ve siyah keten pantolonlar var. Gömleğin fiyatına hemen bakalım. Pardon, 269 lira. Bu kısa kollu keten bluz. Önce ona baktık. Şimdi gömleğe bakalım. Gömlek 350 lira. O keten siyah bluzun, bu da krem rengi. Çok güzel ama. Böyle rengarenk tişörtlerin olduğu bir bölümdeyim. Bu pembeyi çok beğendim. Bakın şimdi size detayını göstereceğim. Böyle alt kısmı böyle. Fiyatı 179 TL. Çok güzel. Aynısının beyazı da var. Yine onu da göstereyim size. Böyle bu çok moda bu sene. Bu alt ucundaki detaylar. Kolları da yine öyle. Çok güzel. Bu elbise 329 lira. Güzel bir kumaşı var. Şimdi size yakından da göstereceğim. Bakın. Yazın. Giy çık. Gayet güzel. Burada böyle yarım kol kot bir elbise var. Fiyatı 350 lira. Bu elbise de mavi yani. 329 TL. Bu çekimi Ümraniye Metro Garden AVM'den yapıyorum. Yine buradaki LC Waikiki'ye gelip bakabilirsiniz. 400 lira bu hasır çantalar ama çok güzel. Gerçekten bu sene ne kadar yeni hasır çantalar moda. Böyle siyah bir elbise. Fiyatı 300 lira. Düz kısa kol bir elbise. Burada böyle rengarenk elbiselerin olduğu bir yerdeyim. O kadar güzel ki gerçekten renkleri falan cıvıl cıvıl. Böyle birkaç tanesinin fiyatına bakalım. 400 lira.
Turuncu elbise, yine hasır bir çanta. Bu çanta 350 lira. Birçok elbiseyle kombin yapılabilir bir çanta. Bu turuncu elbiseye de bakalım hemen fiyatına. 350 lira. Şöyle birkaç tane size göstereyim. Bu mavi desenli de dikkatimi çekti. 450 liraya düşmüş. Çok güzel. Bir de böyle pembe var. Fiyatı 500 lira. İndirime girmemiş. Siyah bir elbise. Şimdi size 329 lira. Böyle V yaka. Tok bir kumaşı var. Beyaz bir elbise. Kumaşı farklı bir kumaş. Fiyatı da indirime girmiş. 450 liraya düşmüş. Şimdi uzaktan da göstereyim. Çok hoş bir elbise. Aynısının lila rengi var. Onu da göstereceğim size. Şöyle tam görün diye. Bu da lila rengi. Ve fiyatı aynı zaten. Bu kırmızı elbise de 300 lira. Ama kumaşı o kadar güzel ki hem indirime girmiş hem de bayıldım. Çok güzel. Yazın böyle ayağına bir sandalet hemen giy çık. Çok güzel bence. Bir elbise uzun kol yazlık 400 lira fiyatı. Şöyle tam boydan gösteremesem de göstermeye çalışayım. Böyle. 550 lira. Bu elbise çok güzel. Diyeceksiniz ki bütün elbiseleri çok güzel diyorsunuz. Ama bu elbisenin beyazı da var. Ben pazarda da çekmiştim. Bu fiyatlar zaten 3 aşağı 5 yukarı aynı. Bu elbise de 400 lira. Daha önce de çekmiştim böyle kumaşı pamuklu bir kumaş. Vintage gibi duruyor. Yine çantaların olduğu yerdeyim. O kadar güzel çantalar var ki. Hasır çantalardan bir tane almam lazım. Çok beğendim. Bunlar özellikle.
Mesela bu çok güzel. Fiyatına da bakalım. Tabii etiket 400 lira. Ona bakmıştık zaten. Hasır çantalar 300'den başlıyor. Burada da her şey %30 indirimliymiş. Bu ceket, ayakkabılar, gömlek hepsi indirimli. 499'a düşmüş. Mesela şu spor ayakkabı 300'e düşmüş. Bu pembe ayakkabı 200 TL'ye düşmüş. Yine bu bluzlar da böyle salaş bir bluz. O da 179 TL'ye düşmüş. Bu bluzlar çok moda bu sene. Hemen fiyatını da göstereyim. 300 lira. Burada bir tunik fiyatı 250 lira. Birisi yorum yapmıştı bana bir önceki videoya tunikleri gösterir misin diye. Tunikleri gösteriyorum. Bir sonraki videoda daha detaylı çekim yaptım. Tunikleri izlemek isteyenler için söylemiş olayım. Sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.